Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir tepki vlog videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Uzun bir aradan sonra.
Amına koyayım ondan sonra. Oğlum ben en son ne zaman geldim?
Ee, aynen bayağı şey lan. Abin askerden gelir gelmez gelebildik. Ondan sonra yok.
Niye lan okuna geldi?
Hiçbirini getirmediler. E, off'una biz kaçta geldik?
Okuna geldi.
yirmi ya da yirmi bir Temmuz. Lan bir buçuk ay geçmiş.
Devam et devam.
Neyse.
Oldu lan o kadar olmuş.
Oldu oldu. Evet arkadaşlar bugün ee, şeyin ilk haftası mıydı Suna?
Neyin?
Poirot'un, Nun'un ikinci haftası da.
Harun. Harun ilk haftası.
Evet. E, Hercule Poirot'un hikayesinin yani e, Venedik'te cinayet filmine geldik ilk haftasından.
Aga Kafa'nın romandan.
Nun'a da bizimkilerin çevirisiyle Dehşetin Yüzü ikiye de e, bir hafta gecikmeli geldik. İlk önce e, izleme sıramızda da olduğu gibi ilk önce Hercule Poirot'un yani Venedik'te cinayeti sizlere olabildiğince anlatacağım.
Bu araba beş.
Yarım spoiler, yarım spoilersız. E, bildiğiniz gibi bir kitap uyarlamasından ve gerçekçi olduğu söylenen mit ve efsane gibi olan bir seri zaten ki Knives Out filmi gibi son zamanlarda çıkan bu dedektifli polisiye filmleri gayet kaliteli ve güzel oluyor. Ee, Hercule Poirot ilk filmde e, bildiğiniz gibi oyuncu kadrosu All Star gibi olan şeyde Doğu Ekspresi'nde cinayet. İkinci filmde de Nil'de cinayetle yine orada da yine All Star'a yakın bir kadroyla. Üçüncü filmde de yine birçok ünlü oyuncunun olduğu yine All Star'a yakın bir kadroyla Venedik'te cinayetle şey yaptılar ve filmin açıklamasında ve şeyinde Hercule Poirot'un şimdiye kadarki en zor vakası yani söylendi ki e, filmin başlangıcında da zaten Venedik'teki bir tane e, nasıl diyelim kötü namlı kötü nam yapmış bir tane e, devasa bir palas villa gibi diyelim öyle bir yerde e, zamanla zaman içerisinde eskiden bayağı eski yıllarda oranın bir yetimhane olduğunu, yetimlere bakılan bir yurt gibi bir yer olduğunu ama e, belli bir yerden sonra çocukları yetimlere bakan e, personelin, doktorların veya işte hemşirenin işte orada hocaların falan filan çocukları bilinmeyen bir sebepten ötürü bayağı kilitli bir şekilde bırakıp gittiklerini, çocukların da zamanla doğal olarak açlıktan, susuzluktan veya herhangi başka şeylerden ölüp gittiğini ve orayı lanetlediklerini, sonrasında da devamlı olarak yıllar geçse de, yüzyıllar geçse de e, o malikanenin, o palasın işte etrafında dolanan, özellikle evin, eve girenlerin ruhlarını, çocukların, ölen çocukların ruhlarının e, mırıldanarak, şarkı söyleyerek, ağlayarak veya işte herhangi şeyler yaparak e, fiziksel ve e, e, fiziksel dışı e, bağlantı kurarak bayağı taciz yoluyla şey yaptıklarını ve birçok yine kaybolma veya ölme vakasının olduğunu söylediler. Ki bizim Hercule Poirot'un da zaten e, karakter gelişiminden de başından geçtiği olaydan bildiğiniz gibi Birinci Dünya Savaşı üstüne İkinci Dünya Savaşı'nı görmüş birisi olarak e, ellili elli beşli yaşlarında bir karakter olduğu için gördüğü onca şeyden sonra gençliğindekine nazaran artık tamamen neredeyse inançsız bir karaktere büründüğünü kendi ağzından da söyledi. Ben eskiden inançlıydım ama inancımı yitirdim. O kadar çok yoldaşımı, arkadaşımı, şeyimi kaybettim ki ve o kadar çok bu dünyanın gerçek yüzünü, acı yüzünü gördüm ki insanların ne kadar ikiyüzlü, yalancı şey olduklarını, kendi çıkarları için şeyler yapabileceklerini ve dini veya şey olan ahlaki veya her türlü adalet şey konusunun olduğu durumlarda Tanrı'nın hiçbir türlü müdahale yapmadığını, hiçbir şeye karışmadığını, hatta varlığının bile hissedilmediğini gördükten sonra sorgulamaya başladım. Evet, bence hiçbir şey yok. Bu dünya zaten şey olmaya da gerek değil. Öldükten sonra da hayat yok trip şeylerine girmiş dayı. Yani e, diyor ki hiçbir şey yok. Normal, gerçekçi, realist yaklaşmış. Ona şimdi ateist falan derler de yani öyle. Neyse. Bizimkini zorlayan vakalarından şu olmasının en büyük kanıtı işte bunlara inanmadığı bir şeyin bu filmdeki olayda hemen hemen e, tek bir gecede olup bitiyor her halt. E, oradaki konukların, davet edilen kişilerin falan filan yine bizimkinin etrafındaki kişilerin teker teker sırayla ve kendisinin ilk defa e, cevap veremediği şekilde esrarengiz bir şekilde ölmeleri ve kendisinin de e, geçen günlerde demeyeceğim, dediğim gibi tek bir gecede olup bitiyor bütün olay filmde. E, o palastaki olayda her saat geçtikçe biraz daha kendisi de o hikayelerde anlatılan durumlarla ufak çocuklar görmesi, özellikle devamlı gördüğü bir sarışın ufak kız çocuğu var. Ee, o evin hanımının kızıymış. Ölmüş gitmiş bir yıl kadar önce. Daha büyük haliyle ama ufak halini görmesi. Onun işte aynı hikayelerde ve artık o mitleşmiş şeylerde anlatıldığı gibi mırıldanmasını, ağlamasını, şarkı söylemesini, etrafta koşuşturmasını falan filan. Bayağı bildiğiniz polisiye dedektif şeyinden son zamanlardaki günümüzde aşina olduğumuz korku gerilim filmleri şeyini vermişler. Ki bu da zaten Hercule Poirot karakterinin ne kadar işte zor bir vakası olduğunu, en zor vakası olduğunu da açıklıyor. Çünkü adamın zaten inanmadığı, doğal olarak da inanmayarak hiç üstünde kafa patlatmadığı ve şey yapma... Ne oldu lan? Ha iyi tamam, ben buradayım. Ee, doğal olarak hiç kafa patlatmadığı, inanmadığı ve ee, gerçekçi olarak görmediği bir şeyin üstünde olaylara dahil olunması tamamen ee, onun vakayı çözmesini daha da zorlaştırıyor.
Tamam, senin ne olduğunu biliyoruz da.
Çünkü yani adama e, inanç şey meselesi derler ya. Adam sonuçta bu mevzuya inanmıyor. İnanmadığı için de ona saçma geliyor. İlla ki ve illaki ki çoğu zaman da öyledir. Birçok zaten bildiğiniz gibi koca karı masalları, çocukları mocukları işte korkutmak için veya işte mitler, efsaneler falan filan olduğu gibi. Ha diyeceksiniz ki gerçekte de öyle zaten. Birçok efsane ve mit illaki bir gerçeğe şeye dayanıyordur falan filan diye. Ama işte bizimki her zaman için illa bir cevabı vardır, mantıklı bir açıklaması vardır. Yani bir şeysi vardır diye, yani böyle olamaz diye. Çok uzun süre onu reddetti.
Ve dediğim gibi etrafındaki kişilerin yine ilk filmde sadece Johnny Depp'e danaya girer gibi girdiler topluca. Hepsi girdiler işin sonunda. İkinci filmde Nil'in cinayetinde işte Gal Gadot'un, Armie Hammer'ın falan olduğu filmde işte her gün her dakika birileri ve en yakın arkadaşının ölmesi işi birazcık kişiselliğe döktü. Ve orada da yine üç veya dört cinayet mi ne işlenmişti? üçtü galiba da. Bu filmde de yine üç ya da dört cinayet falan işlendi yanlış hatırlamıyorsam. üçtü galiba. Ve her birinde e, birbirinden daha böyle açıklaması zor ve gerçeklik dışı. En azından kendisinin işte kabullenmesinin dışında olaylar olduğu için bayağı bir zorlandı. Ama yine e, konunun sonunda mevzunun tamamen bir e, yine kumpas oldu, uydurma oldu ve yine Herkül'ün kendi inancı doğrultusunda her şeyin mantıklı bir açıklamasının, her şeyin bir düzmece, bir nasıl diyeyim mekanizma bir şeyle ayarlanmış bir tezgah olduğu ortaya çıktı. Ölenlerden ama özellikle iki tanesinin bayağı pisi pisine bok yoluna gittiğini de gördük. Dediğim gibi çok spoiler vermiyorum. Kadrosu yine güzeldi. Ama yine önceki filmlerde en azından ikinci filme göre ben bu filmi daha çok beğendim. Yani ikinci filme bok atmak gibi olmasın ama benim zaten Hercule Poirot hikayelerinde açık ara en sevdiğim film ilk film. Doğu Ekspresi'nde Cinayet bizim o tarafının hem şeyi oldu ki ikinci ve üçüncü filmde ilk filmde de dahil. Hem İstanbul'un hem Türkiye'nin adının ve şeyinin de geçmesi bayağı güzeldi. Ama dediğim gibi ilk filmin kadrosu açık ara zaten All-Star düzeyinde. O filmde çok az öyle genç, yaşlı diyebileceğimiz yıldız oyuncular vardı ama işte onlar da zaten yaşlarının genç ve şey olmasına rağmen adlarını şu günümüzde bile çokça duyuran başarılı kişilerdi. Ee, birçok sayıda yani orta yaşın üstünde, yani yaşlı değil ama yaşının bir altında diyebileceğimiz yetişkin süper yıldızlar diyebileceğimiz var ve bir birçok da işte Johnny Depp gibi, Penelope Cruz gibi, Michelle Pfeiffer gibi öyle büyük ağır toplar dediğimiz o yıldızlardan da vardı, legend denilenlerden. Onun çünkü oyuncu kadrosu da, hikaye örgüsü de, hikaye işlenişi de falan filan, görselleri, ilerleyişi, her şey muazzamdı. Onu zaten apayrı yere koyuyorum. Ama benim için üçüncü film Venedik'te Cinayet. Geçen ikinci filmden her ne kadar onun kadrosu ilk film kadar olmasa da ama bu üçüncü filmden biraz daha iyi olsa da, daha çok tanıdık yüzler, daha böyle büyük isimler olsa da bence bu film yine aynı saydığım ilk filmdeki sebepler gibi hem konusu hem ilerleyiş hem de ee, genel olarak ortamın atmosferi ve tek gecede olup bitmesiyle, çünkü e, Doğu Ekspresi'ndeki cinayet bile cinayet işlendikten birkaç gün sonra çözebiliyordu Hercule Poirot. Zaten uzun bir yolculuk yapıyorlar bildiğiniz gibi Doğu Ekspresi'nin güzergahını zaten bilmiyorsanız gidin araştırın amına koyayım. Ee, ki bir yerden sonra herhalde gidecekleri yol güzergahının üstünde bayağı viyadük gibi bir yerde trenin önünü bayağı kar tabakası gibi bir şey geriyordu. Orada mahsur kaldıkları kısım da ağırlıklı olarak çözmeye e, odaklanıyordu. Çünkü ilk baş zaten hareket ederken öldürüyordu. İkinci filmde de bildiğiniz gibi Nil'de Cinayet'te Nil'in eski dönemlerinde işte o Mısır'da daha şu şeyi bile göstermişlerdi. Ebu Simbel Tapınağı'nın, Ebu Simbel miydi? Ebu Simbel miydi? Yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Mumya'da falan çokça gösterilen ve iki bin onlara kadar sağlam duran, iki bin on civarlarında da işte etraftaki Terör veya işte milis güçler tarafından yıkılan bayağı tarihi eser bir şey vardı Mısır'daki. Neyse onu göstermesi. İkinci filmin yani kısacası la, lafı uzattım ama kısacası ikinci filmin en büyük alır ve artı tarafı Mısır'ın, o dönemki Mısır'ın, özellikle gitmeyi için merak eden ve öyle bölgeleri seven, kültürleri sevenler için bayağı güzeldi. Görsel efektleri zaten güzel bir film ama dediğim gibi konusu, işlenişi ve şeyi bakımından kötüydü. Her ne kadar bu filme göre daha bir yıldız oyuncu kadrosu, ağır bir oyuncu kadrosu olsa da. Ben ikinci filmi beğenmemiştim ama üçüncü film gayet mükemmeldi. Gidin izleyin kesinlikle, daha zaten ilk haftası. twentieth Century Fox'un dolaylı yoldan Disney ama zaten.
Hala bitiremedim ki iki.
Ee, yok sonuna şey yapıyorum işte ya. Olabildiğince eskiye nazaran biraz daha spoiler veriyorum. Şeyin dedim gidin işte ikiye göre çok çok daha iyi diye. Yani şaşırtacak bir şekilde bitirecek ki boku bokuna giden karakterler de var. Film güzeldi yani zaten genel olarak yine bir saat kırk beş dakika, bir saat elli dakika falan, çok öyle uzun olmuyor o filmler. Uma, ki onun da arkasını açık bıraktılar ki umarım dördüncü, beşinci hatta öyle seri filmler gelir. Yani biliyorsunuz zaten Hızlı ve Öfkeli'ye çok sevmiyorum hatta. Nefret ediyorum demeyeyim de yine sevmiyorum. O tarz filmlerin öyle on on iki filmi olacağını, bu tarz filmlerin beş altı filmi olsun. Gayet güzel olur. Aynı şekilde dediğim gibi Daniel Craig'in de Bonnie Blanc karakteri bıçaklar çekildiğinin de işte dört beş film olması, olursa altı film olması gayet güzel olur. Zaten zamanındaki Equalizer'la John Wick serisi gibi bunlar da yakın zamanda birbirleriyle başladılar. Aynı Equalizer önce başlamasına rağmen John Wick'in hem film sayısında hem de bitiş sayısıyla öne geçmesi gibi. Bunda da aynı şekilde oldu. Bakalım gelecek ne olacak? Zaten bu film, üçüncü filmi hem yönetmen hem yapımcılığını bizim Kenneth Branagh yapmış. Bakalım ne olacak? Gidin izleyin. Ee, direkt ikinci filme de geçecek olursak Nun iki, yani Dehşetin Yüzü bizimkilerin çevirisiyle. Bildiğiniz gibi e, Korku Seansı evreninde, James Wan'ın yarattığı Korku Seansı evreninde geçen e, ve Korku Seansı iki filminde bir nevi filmin içine yerleştirilmiş kötü karakter olan rahibe kılığındaki işte yılanların başı Otbok falan filan da saydırdıkları Valak adlı iblisin mevzusuydu. Ee, ki bayağı karakter o filmin içinde çok sevilmişti. Ee, ki benim o filmdeki en çok sevdiğim karakter e, film boyunca, filmin sonuna kadar hep kötüsü gibi gözüken ama aslında Valak'ın e, onu kullandığı, kontrol etti ve bir nevi onu tutsak etti Bill Dayı'ndı. Hem sesi hem şeyi ki dublajı da bayağı güzeldi. Dublajı da iyi olan filmlerden. Neyse sonra dediler ki bu karakter bayağı beğenildi. Spin-off'unu çekelim. İşte geçmişteki ilk hemen hemen e, ilk ortaya çıkışını falan filan yaptılar. Bildiğiniz gibi iki bin on sekizde pandemiden önce. E, onunla alakalı da video vardı zaten. Eee İlk filmde bildiğiniz gibi Romanya'daki Senkarta Kilisesi'ndeki olayları anlatıyordu. Ve e, olayı incelemesi için işte Vatikan Kardinaller Topluluğu işte savaş döneminde, o dönem yine savaş dönemini anlattığı için bin dokuz yüz otuz kırkların işte sonlarına doğru olan bir dönem olduğu için o dönemki işte e, savaş döneminde bayağı baş şeylik yapan bir papazı çağırmışlar ki ama o papazın ben amına koyayım yani korku filmlerinde gördüğüm en işlevsiz, en gerizekalı, en beceriksiz papazdı. Geçen işte ilk filmin fra-, e, tepkisinde de söylemiştim onu.
Korku seansı evreninde zaten çoğu papaz hiçbir boka yaramıyor. Zaten bunlara dua ediyorsun, haç çıkarıyorsun, kutsal su atıyorsun, tükürüyorsun suratına, kusuyorsun amına. Hiç herif tepki vermiyor. Tanrı desen zaten uyuyor. Yani filmlerde. Yani amına koyayım. İblis bildiğin hipodromda at koşturuyor ama bu Tanrı'nın adamıyız adı altında, kisvesi altında işte kılıçlarını, silahlarını kuşanıp işte alet edevat envanterini kullananlar hiç halt yapamıyor. Ama o o yönden işte dediğim gibi korku seansı evreninde ve genel olarak da diğer korku böyle in, şeytanlı meytanlı şeylere bakar. Zaten bizimkiler de cin, onlar da şeytan biliyorsunuz. Ee, korku seansı evrenindeki La Llorona, Curse of La Llorona'daki Meksikalı papaz çok iyiydi o konu. Adamın bütün alet edevatı şeyi falan vardı. Her yönden iyiydi yani filmin sonuna kadar. Ki oradaki de ufak kardeş Chris de güzeldi. Yani diyeceğim o ki papazlar hiç boka yaramıyor. Papazı da zaten öldürmüşler burada. O spoiler'a girmez. Yine bizim Vera Farmiga'nın kız kardeşi başrolde Sister Irene olarak. Bizim Maurice de orada. Ki ilk filmdeki olaydan bildiğiniz gibi işte İsa'nın kanıyla, ki onun da burada açıkladılar İsa'nın kanı değilmiş, bayağı şarapmış işte, inanç gücüyle onun işte duayla muayla bir ritüeli varmış. Onu okuyorsun, üflüyorsun, İsa'nın kanıymış gibi böyle <laughs> yapıp tükürüyormuşsun yani. Onun gibi bir şey. O yüzden ee, inanç mesela burada da bir de Azize Lucy, işte körlerin ve bilmem bir şeylerin koruyucu şeyi diye onun da kutsal olan çıkarılmış gözlerinin işte antik objesini falan filan kullanmaya çalıştılar ki bizimkiler bir boku beceremeden herif Digimon, Pokemon gibi ellerinden aldı, gözlerine taktı. Zaten bizim hem geçmiş filmlerde hem de özellikle bildiğimiz işte korku seansında gözlerinin Valak'ın nun formunda işte gözlerinin parlamasının sebebi oymuş herhalde. Azize Lucy'nin gözlerini aldığı için falan filan. Herif zaten power up aldı, güç açtı amına. O sağdan sola millete fırlatıyor amına. Zincir çıkarıyor falan. Şarapların işte suların şeyinden gazık çıkarıyor amına. Şey sanki amına. Buzlar kraliçesi amına. Neyse. O yüzden <laughs> o yüzden yani bizimkiler yine siki çarşafa dolular. Ama işin sonunda yine trajikomik bitti çünkü arasında anlatılacak başka bir şey yok. Ama şunu söyleyebilirim. İlk filme göre tamam.
Adama yardım et.
O yüzden ilk şey ne olan iki tane şey mi? O yüzden e, ilk filme göre birazcık daha gerdiler yani. İlk perde özellikle ilk perdeye girerken araya kadar bayağı hem jumpscare'leri hem genel olarak e, sesleri iyi kullan. Bu ne amına kodum şey ışığı gibi tabii. E, kullanmaları bayağı iyiydi. İlk filmde çünkü bazen bok atmak gibi olmasın ama görüntü, ses veya şeyler e, nizamını birazcık kaçırıyor gibiydi. E, ama ikinci filmde hem görüntünün ilerleyişi hem e, nasıl diyeyim konuyla ilerlerken müziğin falan girişi, e, görüntü ve ses efektlerini işte koordineli bir şekilde vermeleri bayağı iyiydi. Sahne seslendir şey ışıklandırmaları falan da güzeldi. Ki birçok önceki korku seansı filmlerine, kendi filmlerine ve özellikle korku seansındaki e, ikinci filmdeki sahnelere çok gönderme oldu. Ama onu filmin içinde bir türlü yanıtlamadılar ya da ilk filmdekinin aksine, ki ilk filmde bildiğiniz gibi olay bittikten sonra işte e, French'i ensesini böyle kaşıyordu ki e, Korku Seansı birde bizim Ed ve Lorraine Warren'ın E, üniversite gibi bir yerde söyleşi verdiklerinde işte bizim en yakın zamandaki vakalarımızdan biri işte French bilmem bir şey işte ona Fransa, Kanada falan filan diyorlardı. Hayatı boyunca iş yapmamış, alkol falan yapmış, işte karısını falan şiddet görmüş ya da öldürmüş böyle bir şey demişti neyse. Ama e, gördüğüm en akıcı Latinceyi falan filan konuşuyordu. Hatta bazen de tersten okuyordu falan diyordu. Ve vücudunun ayin işte şeytan çıkarma ayini boyunca vücudunun birçok yerinde ters haçlar belirmeye başladı falan filan diyordu. Neyse uzun lafın kısası ilk filmin sonunda işte o ters haçları çıkarmasını falan göstermişlerdi. Orada herhalde dedim bu spin-off yaptılar, orada bitirdiler, bağladılar görüntüyü de vererek. Her ne kadar eski filmin görüntüsü olsa da yani konuk etmediler ama gene de kullandılar. Dedim herhalde acaba öyle bir bağlantı olunca, çünkü filmde e, Rahibe Irin'in o imgeler, imgeleme görme yeteneğinin işte falan filan direkt annesinden, annesinden doğal olarak işte aile geninden ve en son ta Azize Lucy'ye kadar vardığını gösteriyor işte Azize Lucy'nin gözleri falan filan deyince görme imgeleri veriyor falan filan diye. Ki lütuf derler, bok gibi lütuf, böyle lütuf mu olur amına koyayım? Düşünsene görmemen gereken şeyler görüyorsun. Yani gariban hayvanların gözündeki o perdenin onlarda perde olmadığının o versiyonun bir insanda olduğunu düşün. Kafayı sıyırırsın amına koyayım. Köşe başında acayip acayip bir şeyler, Konstantin'e dönersin amına koyayım. Ondan sonra ne onun adı Mumya birdeki lavuk var diye boynunda boyna bütün dinlerin sembolleriyle dolaşırsın amına koyayım. Ne bileyim İsrail'in gamal işte o altılı yıldız gamalı mı ne deniyorlar? Nazi bir şeysi bilmem ne işte Pakistan'ın işte ne onun adı ay bir şeysi, bir şeyin hilali, bir öbürkünün haçı, bilmem bir şeyin işte o Çin bu şeyin Budası bilmem eder ama çarpılır. Yani bizimkilere onu da dedim dev, e, devre arası diyordum ya şey arasında. Ama öyle yani. Böyle bir durumda bakıyorsun çünkü hangi film olursa olsun konusu veya şey olursa olsun bir yerden sonra zaten hepsi birbirine benziyor. Ama gerçekten öyle bir halkla karşılaşacak olursan abicim bayağı eğitim yani şeyini alacaksın, önlemini. Eğer dil falan da öğrenebiliyorsun özellikle. Gerekli olan dilleri de öğreneceksin. Öyle bir durumda amına koyayım dediğim gibi bizimkinlere de. Şimdi Yahudilerde veya şeylerde farklı bir dua etme şekli var mı bilmiyorum yani. Hristiyanlarda biliyor musunuz? Elimi tek tutuyorum şöyle. İkinci elimi de yanına geldiğini düşünün. Ee, oturup böyle birleştirip ellerini öyle dua ediyor. Bizimkiler biliyor musunuz? Şöyle elimizi açıyoruz. Yani o yüzden dedim e, Hristiyanların haçını boynuna alacağım simge olarak. Bizde bildiğim kadarıyla yok. Yani muska olabilir ama gene de e, neyse. Hristiyanların haçını alacağım. Eline Tevrat alacağım. Bir de duanı böyle edeceksin. Amına koyayım. Biri işlemese biri kesin girer yani. Ha o da mı işlemez? Sıçtın amına koyayım. Kaç direkt. Yani artık <laughs> dua da etsek bir boka da yaramaz. O yüzden yani dua ve şey e, Tanrı olgusunun işte objelerinin ve işte kullanılabilir envanterin hiç işe yaramadığını gösteriyorlar. Ama <laughs> işin komik tarafı filmin sonunda yine e, Last of Us'taki şu şey oldukları bölümde ki siyahi kızı da oynatmışlar. O da bizimkinin artık yardımcısı gibi olmuş filmde. En sonki <laughs> sahnede beraber el ele verdiler. Selena çağırır gibi amına dua ettiler. Ne onun adı şarabı İsa'nın kanı gibi yaptılar. Evolve yaptılar ama Digimon sanki dönüşüyor ama. Neyse işte. Onu da çevirdiler. O kadar üflediler. Bütün arkadaki şarap mahzenindeki bütün o variller bizim valağın üstüne başına boşaldı amına koyayım.
Adam bildiğin yine şarap doz aşımından boğuldu amına koyayım. Yani millet orada dua falan kabul oldu diyor da herif boğulduğundan öldü amına. Herif demiştir ne güzel Aziz Lucy'nin gözlerini aldım şimdi ananızı sikeceğim demiştir ama gel gör ki kaç yıl sonra sen uğraş o kadar plan yap. Öbür tarafta işin gücün yok. Geliyor iki tane şey seni ne onun adı alkol krizinden <laughs> götürüyor amına koyayım. Ama yine sonuç olarak Maurice'in şaka bir yana yine içinde kaldı. Bir boka yaramadı. Ee, ki oğlanın da artık bu tarz filmlerde gördüğümüz kadarıyla zaten kurtarılma yolu yok. Ya oğlanı bir şekilde öldüreceksin, yakacaksın bir de. Yani zaten geleceği zaten biz hepimiz biliyoruz. Nereye bağlandığını. Ama dediğim gibi bu ikinci filmde bizimkilerin Ed ve Lorraine Warren'ın hiçbir en azından bir cameo tarzında bir görüntüsünün paylaşılmaması çok kötü oldu. İkinci filmdeki kızların işte o koridorda anne o kim falan filan diye sorduğuyla ee, direkt bayağı Vera Farmiga'nın kendi kız kardeşi zaten sonuçta Irene'in gözlerinde belirdiğini falan gösterdiler ama genel olarak ee, hemen hemen hiçbir şey yoktu onların dışında. Ki onları yani normal kopyala yapıştır tarzında görüntü olarak kullanabilirsin. Ki yine arkası açık kaldı. Hiçbir halta bağlanmadı. Bizimkiler özellikle olaya dahil olduktan sonra ölen olmadı, bir şey olmadı. Yani Maurice gitti dümdüz. Bizim kız zaten en sonki sahnede bir apar topar bitirdiler. Maurice'in arkasından baktığında bir artık o his mi dersin ne dersin. Bir arkasından öyle baktı dım dedi, elindeki haçı gösterdi. Bitirdiler ki after credit de yok. Bir acayip oldu yani. Ki benim tahminimce bunun büyük ihtimalle bir tane daha filmini çekerler. Daha da uzatıp bokunu çıkarmazlarsa ki çıkarmasınlar artık. Bir filmi daha gelir. Üçlerler burnunu. Ee, Conjuring evrenin içinde bir spin-off'u üçleme olur ilk. Annabelle'i saymıyoruz. Annabelle zaten ekstradan bir filmdi. Conjuring evrenini Annabelle'lerden sonra başlattılar zaten. Ee, üçleme yaparlar. Bu sefer de artık Maurice'in son kısımlarını mı ya da Maurice hiç işlemeden e, bizim e, Rahibe Irene'in artık son kısımlarını mı anlatırlar? Çünkü bu eğer görme yetisi imgeler, çünkü annesinin de filmde şeyi vardı. Gözlerim sende, sana ait falan filan, sen de taşıyacaksın falan diyordu. E biliyor musunuz rahibelerin yani başkalarıyla evlenme, bir ilişki, bir cinsel bir temas girmeleri yok. Ama bu şeyin e, nasıl diyeyim yani genlerin, soyun devam etmesi lazım. Yani bir şekilde Irene ölüp hiçbir türlü ailevi bağlantı kurmadan bizim Lorraine'e direkt ekstradan bir e, güçlendirme inmediyse, direkt kan bağı varsa direkt Irene'in ne bileyim torunlarının ya da kızlarından biri olabilir yani, bilmiyorum. Nasıl bağlayacaklar? Göreceğiz. Neyse filme gidin izleyin. Dediğim gibi yirmi dakika oğlum, ikisini iyi sığdırdım yine dur. Ee, o yüzden gidin filmi izleyin. yirmi, yirmi dakika işte, yirmi bir olacak şimdi. O yüzden filmi gidin izleyin dediğim gibi. Gayet güzel. İlk filme göre daha çok yarıyor. Ama sonra dediğim gibi çok tatmin etmeyebilir. Birazcık da güldürebilir. Ee, bakalım gelecekte hangi filmler geliyorsa. Çünkü birçok film takvim olarak giriyor ama bulunduğumuz konuma gelmiyor. Yapacak bir şey yok o yüzden de. Yani Maggie bile internetten izledik. Öyle düşün ama.
İşte öyle. Bir acayip bizim memleket. Neyse. Ee, sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Yanına çıkan eklentilerden diğer videolara, <laughs> eski videolara oynamayı gidebilirsiniz. Buradan da kanala olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşünceye kadar kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.